Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir uygulama önerisi videosuyla birlikteyim sizlerle. Charmy video uygulamamızın ismi. Burada ücretsiz müzik, dizi, film önerisi yapabiliyorsunuz arkadaşlar birbirinize. Resimleri var. Şimdi uygulamaya da geçeceğiz zaten. Ben de yüklü. Ee, zaten puanı da dört nokta iki. İyi bir uygulama. Şimdi şu an bende var zaten uygulama. Hemen geçelim. Böyle geçtim. Şimdi böyle bir sayfa karşılıyor sizi arkadaşlar. Ee, müzik, film, dizi, kitap e, kategorilerine ayrılmışlar buradan. Mesela diziye girdiğimizde işte böyle gönderiler oluyor. İnsanlar yorum yapıyor, öneriyor size videolar, e, dizileri. Veya film girdiniz mesela film kategorisine. Buradan insanlar size film öneriyor. Açıklama yazabiliyorlar. Mesela diziye girelim arkadaşlar. Buradan mesela bir dizi önerisi yapalım. Ne yapalım? Mesela Prison Break. Şöyle. Buradan seçiyoruz arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Çok güzel bir diziydi, öneririm dedik mesela. Böyle paylaşıyoruz. Bu şekilde, kolay bir şekilde. Şimdi üstte çıkacak. Evet, çok güzel bir diziydi, öneririm dedim. Buradan insanlar işte likelayabiliyor, yorum atabiliyorlar. Bu şekilde güzel bir uygulama. İşte aynı şekilde kitap, dizi, film, müzik de yapabiliyorsunuz. Ee, burada profiliniz var. Müzik, film, dizi liste yapabiliyorsunuz arkadaşlar. En iyi yönü ise buradan modumu bul diyorsunuz. Mesela müzik, e, soru ile dedik mesela Türkçe. İşte halimden memnunum diyorsunuz mesela. İşte ailem olsun. İşte böyle kategoriyi seçiyorsunuz ve size müzik öneriyor arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama bu yönden. Böyle. Mesela dizi girdiniz. İşte bir dizi seçiyorsunuz. O diziye benzer diziler öneriyor size. Mesela Prison bir, biri girdim mesela. Tavsiye al dedik. Yani buna benzer dizi önerecek bize. Mesela Lost var, Dexter var. Böyle diziler öneriyor. Çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde. Aynı şekilde filmde de aynı şeyi yapabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde arkadaşlar uygulama. Çok güzel. Çok kullanışlı. Size de öneririm. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.